Ayın birini bekliyorum. Ben de yamaya gireceğim de. Oy pasa bak. Lionel Messi, Messi, Messi. Oy. Sizce nasıl yani? Messi, Del Piero bir bomba haydi. Oy. Hocam faul. Messi, Messi, Messi. Şut. Oy. Pas atıyor Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol gol. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün bomba challenge yapacağım. Gördüğünüz gibi 4 tane bombacım var. Hepsini koydum oraya. David Villa, Messi, Del Piero ve Hunes. Klasmanda bu 4 bombacı oyuncuyu kullanarak maç yapacağım. Eğer kaybedersem bir tane epik oyuncumu sileceğim. Messi'ye bir özel basım yaptım. Göstereyim sizlere hemen. 90, 92, 98, 96 bitiricilik, 96, falso 99. Bizim için bu önemli. Bir de hızını 93'e çıkarttım. Normal bu Messi'nin hızı 89 mu 91 mi ne? Ta 93'e çıkarttım. Del Piero da aynı şekilde falsosunu ve bitiriciliğini arttırdım. Bir de hızını arttırdım. 91'de hızı 94'e çıkarttım. 95 hızlanma, 97 denge. Güzel. O zaman 5 daha fazla beklemeyelim. Geçelim maça. Daha 3. klasmandayım. Diğer YouTuber'lar gibi ben çok oyuna giremiyorum. Çok oynayamıyorum. Bazı günler girmediğim oluyor. O yüzden daha 3. klasmandayım. Daha çok kasmadım yani. Ara sıra girip böyle video çekiyorum klasmanda. Sadece onlar var. Para kazanma falan açık değil yani. O yüzden bir like atın, abone olun. Rakibimiz geldi. Dao diye bir 3254 KG. Birinci klasmana daha önce çıkmış 450 binde, ben de 300 küsür bin diyedim. Daha sezonun başı ya, bence ondan daha 300 bindeyim. Yoksa klasman 3'te 800 bin 900 bin falan oluyorduk normalde. Sezon başı ya, ondan öyle herhalde. Adamın kadrosuna bak. Bir ben yokum, şuna bak. Öf öf. Suarez, Shevchenko, Cruyff. Var ya, çok zor olacak işimiz. Bombacı Messi'si de var. Onun da Messi'si var bak. Bizim dizilişimiz de bu şekilde 4-2-2. İleri hat full bombacı, onları hiç çıkartmayacağım. Onlar 90 dakika boyunca oynayacak. Del Piero boşluk kollayan oyuncu, ona çakılı kalma verdim o yüzden. Tek forvet oynayamadım, o yüzden ben de çift forvete geçiş yaptım. Topun başında David Villa, David Villa ile direkt Tchouaméni'ye doğru pas attık. Tchouaméni, Guardiola, Guardiola kaldırdı. Del Piero, Del Piero ileride. Ah be. Beyler bu arada söyleyeyim, eğer eFootball'a yama falan yapmak istiyorsanız YouTube kanalımda var. Onlara bakabilirsiniz. Bahia'ya özel basım yaptım. Bahia gerçekten çok iyi oldu. Beleş Drogba var ya, ona da özel basım yaptım. Şu Guardiola 98 bende gözüküyor ya, o da özel basımlı. Full pasör bir dost oyuncusu, pasör bir göbek oyuncusu yaptım Guardiola'yı. Gerçekten pasları çok iyi, işime yarıyor. Helal olsun. Sevdim yani onu. Bu dediklerimi önceki videoma bakarak bulabilirsiniz tabii ki de. Neden sen yamayla oynamıyorsun diyorsanız benim giriş hakkı doldu. O yüzden sürekli yamaya giriyordum. Başka yerlere giriyordum. Ona girip buna girip farklı hesaplara giriyordum. Çekiliş falan yaptığım için giriş hakkı kalmadı. O yüzden böyle kaldı yani. Ayın birini bekliyorum. Ben de yamaya gireceğim de. Oy pasa bak. Lionel Messi, Messi, Messi. Oy. Oğlum anlatırken atma lan. Vallahi gol olmaz sandım. Bir de 105 Schmeichel var. Ne tatlı gol oldu la. Messi benim be. Ne gol attın ya. Aslanım öyle araya kaçıyor işte. Verimli kanat olması. Aha. Beyler burada kusura bakmayın. Bir kayıt hatası olmuş. O yüzden böyle oldu. 1-2-3 saniye falan ileri attı. Uzun zamandır uzun topla kontrayla falan oynuyordum. Şimdi mecburen bombacı deniyor ki biraz ofansif olması lazım. Hızlı kontratağa geçtim. Adam oyunculara baksana, şu arayı hemen kapatıyorlar. Normalde geçmesi lazımdı. Guardiola verdi Hunes, Hunes. Oğlum dönüp vursaydım keşke la. Pas atmasam kaptırdım mal gibi.
Tchouameni Costacurta verdi Hunes'e. Hunes'ten Del Piero. Del Piero çift vuruş denedik. Olmadı. Ah be. Kendi eşekliğimize verdik orada. Şimdi beyler üzüm üzüme baka baka kararıyorsa ilk üzüm nasıl karardı o zaman? Hunes Del Piero kaptırdı Van Dijk. Sizce nasıl yani? Messi, Del Piero bir bomba haydi. Oy çok üstüne gitti ya, tuttu şerefsiz Schmeichel. İçerik fikirleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz beyler. Yeni başladık yani, fazla içerik bilmiyor. Bize bir şeyler yazabilirsiniz. Denemeye çalışırım, yapmaya çalışırım aynı bunun gibi. Biri de yazmıştı Tony Adams özel basım yapar mısın diye de Tony Adams özel basıma gerek yok. Ben de normal basımını kullanıyorum zaten, o iyi. Hızı sıkıntılı, o da mecburuz yani. Hızını arttırırsak diğer özelliklerini falan düşünmeye hiç gerek yok. Bende de bugün bir cünüplük var ama anlayamadım. Bak bu dördüncü maçın bu bomba dizilişiyle falan filan. Bak 0-0 1-1 1-1 böyle bitti maçlar hep. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim. Kaybedersem epik sileceğim. Kazanırsam yoluma devam edeceğim. Berabere kalıyor arkadaş. Böyle bir cünüplük olamaz yani. Bak 3 maçın 3'ünde de 4 direk vurdum. Yani 3 maçın toplamında 4 direk vurdum ama. 4 direk ne oğlum la? Adam ölür la. Neyse top şimdi Messi'de, Messi'den David Villa'ya, David Villa'dan Messi'ye, Messi. Oğlum ben niye geri pas attım lan? Bomba challenge yapıyor oğlum lan ne? Ya işte unutuyorum ara sıra konuşurken, gördüğünüz daldım işte. Normal oynamaya çalıştım. Guardiola helalsin, Messi, David Villa, Messi geçmedi. Pirlo araya girdi. Hadi Messi haydi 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 haydi. Olmuyor ya. Ah şu şanssızlık aşağı doğru. Bak mallık yaptım, kaptırdım. Faul hocam. Hocam faul. Messi Messi Messi. Şut. Oy tuttu ya şerefsiz. İlk yarı böylece 1-0 bitti. İkinci yarıya rakip başlıyor. Pirlo, Pirlo, Nedved, Nedved, Suarez, Shevchenko şut çekecekti. Bastoni araya girdi. Costacurta dikti direkt. David Villa, onu alabilir misin? Van Dijk var, alamazsın. Otto. Hop Hunes aslanım araya giriyor ha. Pep Guardiola olmadı. Andrei Pirlo. O. Lan nasıl geçti o top içimden? Adam içimden geçti yemin ediyorum. Oyunda bir şeyler var. Pavel Nedved orta açacak. Suarez aman aman aman. Şut mu çekti, pas mı verdi? Oy kalbime iniyordu Mert. Ahtapotum benim Mert. Altıma 1 kilo bıraktım. Allah'tan Mert var kalede. Topun başında Roberto Carlos şimdi ortaya açacak. Bakalım güzel orta gol getirir. Açtı. Shevchenko'ya gitti. O iyi vuramaz. Costacurta uzaklaştır. Messi uzaklaştır. Niye gitmiyorsun oğlum? Uzaklaştır vur. Hı? David Ruben Dias onu nereye atacaksın? Oo David Villa o boyundan onu zorladın ya, helal olsun. Pirlo Joemen aldı. Bak Messi kaçıyor. Messi Messi Messi. Bak da bizim orta sahadan süreceğim. Pasımız güzel. Ayak dışına niye pas atıyorsun mesela? Messi Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Gol gol gol. Anan lan direkt. Oha. Gördünüz mü siz o pozisyonu? Ayağını kırdı Messi'nin. Şerefsiz Van Dijk. İşte bu frikiyi Messi'yle kullanma vakti. Messi neredesin? Messi Messi Messi. Lan Messi yok. Sakatlandı mı? Oyundan mı çıktı?
Lan Messi yok. Del Piero ile vuracak. Ne dek? Messi'nin tam açısındaydı bir de var ya. Del Piero. Gene de iyi falso verdi de. Getiren yemez o Schmeichel onu. Schmeichel dikti. Kim var orada? Suarez onu alır. Tamam Yaya Toure. Adam da Yaya Toure varmış lan. Ben daha yeni görüyorum. Yeni gelen Yaya Toure. Baston indirdi. Tchouameni haydi. Oo, Toure'ye çarpıp Roberto Carlos'a. Tamam yeni getirdiniz de bu kadar da yapmayın ya. Yeni getirdiniz ya o kadar diye yapmayın adamı. Pep Guardiola. Del Piero. Hunes. Hunes dönebilirsek. Adam kestirdi. Otto kestirdi. Oho Costa Curta sen ne oluyor ya? Costa Curta'nın kartı eskidikçe iyice baklamaya başladılar. Pavel Nedved aman aman dikkat dikkat dikkat. Of Tchouameni araya girdi. David Villa. Roberto Carlos, Roberto Carlos bas, Bergomi aldın. Verdin Hunes'e. Hunes direkt David Villa. David Villa Messi. Oğlum Messi niye? Aa girmiş Messi'm ya. Ama niye orada oynuyor oğlum? Sen sol ayaklısın. Bomba atacak bir senden. Şu düzelse. Shevchenko, Ronaldinho, Suarez, Ruben Dias orada neydi? Adam Ruben Dias kaçırmış. Messi, Del Piero, Messi, Messi'den geri Del Piero düşüncesi, Pirlo girdi araya. Van Dijk, Otto. Oho böyle ara pasları nasıl geçiyor? Oyun bak 1-0 öndeyim, bana böyle oyunlar oynama oyun bak. Biraz Messi'nin yerine gitmesini bekledim. Şimdi Mert'ten dik dik degajı kimde? Del Piero alırsın. Aldın aferin. David Villa haydi. Oy ah be. Carlos nereden çıktın oğlum sen? Yaya Toure. Tchouameni araya giremedi. Eyvah boşluğa bak. İşte şimdi yedik. Yedik yedik. Oy Baston aferin. Bergomi ileriye doğru David Villa nah alır işte onu. Oh boyu kısa. Carlos uzaktan dikti, adam momentum aldığını hissetti, direkt oynuyor bak. Pavel Nedved. Oy oy of. Mert sen var ya, sen kurtarıyorsun beni var ya. Sen olmasan ne edecek la. Topun başında yine Carlos var. Bak güzel orta gol getirir de daha yeni ortan çok kötüydü. Oy Van Dijk'a gidiyordu, güzel. Güzel güzel güzel. Nedved. Direkt şut mu çekeceksin ama iyi pas attı. Del Piero ileri. Oho paslarımız da geçmiyor. Nedved. Of Del Piero geri aldı. Guardiola kaldırdı. Villa koşmadı. Eşek Villa. Otto topu aldı. Otto verdi Toure'ye. Toure ileri. Suarez, Ronaldinho, Shevchenko, Pavel Nedved. 90. dakika yemeyek. Ronaldinho ile kafa golü attı adam. 90. dakika. 90 90 maç bitti maç. Ya her maç bunu yaşamak zorunda mıyım ben? Her maç son dakikalar gol yemek zorunda mıyım ya? Biter ha şimdi. Hop. Bitmedi daha. Ha? Şimdi bitti. Helal olsun çocuklar. Helal olsun. Kaç maçtır bir bir berabere kalıyor. Messi'nin o direği gördünüz değil mi? Vallahi tek tesellimiz bir bir beraber etmesine kaybettik ne kazandık. O yüzden epik oyuncuyu silmiyor. Çünkü kaybetmedik, kaybedersek dedik. 1483'e kadar düştük. Videomda buraya kadar arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İçerik fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın.